onuncu derste hem bu konuyu hem A Y T kitaplarımızı bitirmiş oluyoruz. Temelimizi iyice atmış oluyoruz. Yeni kaynaklara geçiş yapabilirsiniz artık. Permütasyon, burada da koşullu olasılık var. Yani mesela kız geldiği biliniyorsa, erkek olduğu biliniyorsa veya işte çekilen bilyenin mavi olduğu biliniyorsa şartlarımız var. Bu şartlara göre soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, onuncu derste konuyu kapatacağız. Koşullu olasılık. Koşullu olasılık mantığı şu, bir şart belirtecek. Diyecek ki şunlar şu olduğuna göre. Mesela çekilen bir yerin beyaz geldiği biliniyorsa, gelen kişinin işte kız olduğu biliniyorsa gibi şartlarımız var. Demiş ki altısı mavi, şu şekle çok takılmayın. Gözlü on sekiz kız ve sekiz mavi gözlü yirmi dört erkek öğrenci bulunan bir sınıftan bir öğrenci seçilsin. Seçilen öğrencinin kız olduğu biliniyor. Şimdi kız olduğu biliniyorsa bu bizim neyimizi değiştiriyor biliyor musun? Tüm durumumuzu değiştiriyor. Bakın, toplam kaç kız vardı? on sekiz. O zaman tüm durum on sekiz. Yani seçilen öğrenci kesin kız yani. Erkek değil. Erkekte bir işimiz yok. Mavi gözlü olma olasılığı kaç? O zaman kızların altısı mavi gözlü. O zaman altı bölü on sekizden cevap kaç gelir? Yani bir bölü üç gelmiş olur. Burayı anladık mı? Yani erkeklerin mavi gözüne bakamayız. Çünkü seçilen öğrencinin kız olduğunu kesin biliyoruz yani. O zaman toplam on sekiz kişi var. Şimdi durum için konuşuyorum. Sadece altısı mavi gözlü. altı bölü on sekiz olur. Cevap bir bölü üç gelir. Başladık. Torbada birden ona kadar numaralandırılmış on kart var. Bu torbadan rastgele seçilen, çekilen iki kart numaraları toplamı on beş oldu biliniyor. Şimdi on beş nasıl olur mesela? İşte bir ile olmaz bu iş. iki ile olmaz. üç ile olmaz. üç ile üç dokuz olsun, on üç olsun. dört ile olur mu? Olmaz. beş olur. Mesela beş ile onu seçerseniz kart olarak on beş gelir. altıya dokuz seçerseniz on beş gelir. yediye sekiz seçerseniz on beş gelir. Doğru mu? Evet, üç durum var yani. üç ihtimal var. Soru ne? sekiz numaralı çek. Bak toplam bu bizim neyimizi değiştirdi yani. Koşulu tüm durumumuzu değiştirdi. Şu olduğu biliniyorsa, bu geldiği biliniyorsa gibi sorular bizim tüm durumumuzu değiştirdi. Tüm durum kaç o zaman? üç. Paydamız üç. İstenen durum ne? sekiz numaralı kartın çekilmiş olması. Bir ihtimal de var. O zaman cevap bir bölü üç gelir. Cevap ne geldi yani? A şıkkı gelmiş oldu. Devam. İkinci sorudayız. Demiş ki bir zar atıldığında üst üste gelen sayının dörtten küçük olduğu biliniyor. Yani adam bize bir koşul vermiş. Demiş ki üstte gelen sayı dörtten küçük. Biz onları yazalım. Bu bizim tüm durumumuz. Yani payda kısmımızı değiştiriyor. O zaman dörtten küçük kaç olabilir? bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Yani üstte gelen sayılar üç ihtimal var. Bu bizim tüm durumumuz. Yani payda kısmımız kaç? üç gelmiş oldu. Peki ne sormuş adam bize? Zarın asal sayı gelme olasılığı. Burada kimler asal? iki asal. Bir de kaç asal? üç asal. iki tane asal sayımız var. O zaman yukarısı da kaç oluyor? iki. Yukarısı ne bizim için? İstenen durum. Doğru mu? Aşağısı ne oluyor? Tüm durum. Koşullu olasılık tekrarım şöyle olduğu biliniyorsa, böyle olduğu biliniyorsa cümlelerinin Türkçe meali her zaman için payda kısmını değiştirir. Yani zarda normalde altı durum var ki paydaya altı ne yapılmaz? Yazılmaz. Cevap ne gelmiş oldu yani? B şıkkı gelmiş oldu.
Devam. Aşağıda şekilde dört arabanın park edebileceği bir park yerinin görünümü verilmiş. Bu park yerine gelen beyaz renkli iki aracın yan yana olmayacak biçimde park ettiği biliniyor. Önemli bak. Beyaz renkli iki aracın yan yana park etmediği biliniyor. Bak, dört araba var. Bu park yerine gelen beyaz renkli iki aracın yan yana olmayacak biçimde. Erkan bir şey mi oldu? Bir... <laughs> Edirne mi? Vallahi Edirne yazıyor. <laughs> İnşallah Edirne değildir. <laughs> Evet, sonra bu park yerine mavi renkli iki araba geliyor ve boş olan, bak beyaz renkli iki araba nereye park edebilir? Bak beyaz yan yana değil. Bak beyaz burada olur. İkinci beyaz burada olabilir. İlk beyaz burada olur. İkinci beyaz burada olur. Yan yana olmazlar. Doğru mu? Ya da beyaz burada olur. İkinci beyaz burada olur. Yani beyazlar yan yana değilse toplamda üç durum var bak burada. Bir şu üstteki durum. Bir şu durum. Bir de şu durum. Şöyle. bir, iki, üç durum var. Doğru, bu bizim paydamız üç. Soru neydi? İki tane mavi renkli araba gelecek. Bunların yan yana park edilmiş olma olasılığı soruyorum. Mavi renkli yan yana nasıl gider? Burada yan yana olmaz da bak. Mavi mavi olsa yan yana değiller. Burada mavi mavi olsa yan yanalar. Bakın şu durum geçerli. Burada bir sıkıntımız yok. Yine burada da neler, neler, neler yan yana değiller. O zaman bir durumda yan yana olmuş olur. O zaman payda üst tarafta bir gelmiş. Cevap ne geldi yani? bir bölü üç gelmiş oldu. Koşullu olasılık soruların cevapları hep bir bölü üç çıkıyor. <laughs> İnşallah şıklarda yoktur. Çok şükür Allah'ım, çok şükür. İki hilesiz zarın atılması deneyinde üst üste gelen sayılar toplamı sekiz olduğu biliniyor. Örneklendirelim. Zarda yer değişimi var. Kartta yok, zarda var. sekiz nasıl gelir? bir altı olmaz. iki altı olur. iki ile başlayan iki altı var. Peki üç ile başlayan üç beş var. dört ile başlayan dört dört var. beş ile başlayan beş üç var. altı ile başlayan altı iki var. Başka da yok. bir ile başlayan yok. Bunlar tek tek iki altı ile burada altı iki farklı şeyler. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplamda o zaman bizim tüm durumumuz değişti. Tüm durumumuz ne bizim burada? beş. Paydamız beş. Soru neydi? Zarın üstüne gelen sayılar çarpı tek sayı olmasını istiyoruz. Çarparsan tek çıkmaz. Bu değil. Bunu alamayız. Silmeyelim. Bu değil. Tek çıkar mı? Çıkar. Burada var. Bu çıkmaz. Bu çıkar. Bu çıkmaz. İki durumda tek çıkar. O zaman cevap iki bölü beş olur. Cevap ne gelmiş olur yani? C şıkkı gelmiş olur. Kitabı ve olasılığı bitirmiş olduk. Umarım faydası olmuştur. Elimizden geleni yapıyoruz. Hem tahtadan atıyoruz hem evden atıyoruz. Sürekli anlatıyoruz. Çok soru çözüyoruz. Temelden başlıyoruz. Zor sorulara kadar götürmeye çalışıyoruz. Bunda şimdi dört tane övme kontrol testi. Onu çözüyorsunuz. Sonra başka kitaplardan sorular çözebilirsiniz. T Y T çünkü geniş bir sınav A Y T. Birkaç kaynaktan en az iki üç kaynaktan çözmek lazım. Onları da Instagram'da zaten önerilerimde bulunuyorum. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi ben de Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Mehmet Bilge hesabından. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. İnşallah olasılık yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.